Herkese merhabalar. İstanbul'un Lezzetleri serimizin ilk bölümünde bugün Şirinevler'de Samsaland'deyiz. Samsa, Orta Asya coğrafyasının en önemli yöresel lezzetlerinden biri. Şimdi içeri geçip hep birlikte tadıp deneyimleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, yemeklerimiz geldi. Burada hazır. Fitçi var burada.
Evet.
Türkmen pilavı var. Samsa var. Somsa da diyorlar buna. Bir de mantı var.
Mantı. Evet.
Fitçi'de kıyma var sanırım, değil mi? Kıymalı.
Aynen kıymalı o.
Somsayı zaten tandırda yapıyorlar.
Evet.
Mantı var. Mantıyı da buharda pişiriyorlar.
Özel tencerede buharda pişiyormuş o da.
Aynen. Fitçi neyde pişiriyordunuz? Ha, taş fırında. Fitçi de taş fırında pişiyor.
Yani bunda kıyma var. Bunda dana kuşbaşı var.
Dana kuşbaşı var. Şimdi kahvaltıyı bunlarla yapacağımız için biraz kafamız <laughs> karışmış olabilir çünkü.
Evet. Ya ben aslında samsayı merak ediyorum.
Değil mi? Aynen, tamam.
Samsayla başlayabiliriz.
Ben şeyde denemiştim önceden. Kırgızistan ve Özbekistan'da denemiştim. Hatta orada kahvaltı yerine bunu tüketiyorlar daha çok. İşte örnek veriyorum, burada poğaça vesaire tüketiliyor ya, orada samsa tüketiliyor.
Evet.
Tavuklusu oluyor, etlisi oluyor, işte ne bileyim patateslisi oluyor, değişiyor böyle sürekli. Nasıl kolayına?
Sen biraz kibar davrandın ya.
Evet, ben ki var.
<laughs>
Al al, bunu da al. Böleyim şuradan.
Ben
Hamuru çok güzel gözüküyor.
Biz biraz soğuttuk ama bence yine çok etkilemez yani lezzetini. Bayağı güzel gözüküyor.
Bunlar da çok yağlı olmadığı için hamuru mideyi asla yakmıyor.
Hmm.
Onu özellikle söyleyeyim. Ve gerçekten doyurucu yani. İçine koydukları malzeme gerçekten doyurur adamı.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben kesemedim.
Elle de yiyebilirsin ısıra ısıra da.
Direkt elle yiyeceğim.
Tamam, iyi. Şimdi Orta Asya'daki böyle yöresel lezzetlerde şey var yani, et kullanımı çok fazla, kıyma kullanımı çok fazla ve malzeme gerçekten koyuyorlar. Ben pilavı da bir denemek istiyorum. Özbekistan'da o meşhur Özbek pilavını yemiştim. Sonrasında buradaki o normal tavuklu pilav hiç memnun etmemişti beni.
Hmm.
Çünkü pirinçleri böyle tane tane, havuç da ayrı bir lezzet katıyor.
Evet. Lapa durmuyor aynen.
Durmuyor aynen.
Havuçlu pilavı askerde çok yedik, hatırlıyor musun?
Evet.
Bol bol havuçlu.
Pilav bayağı lezzetli kanka ya.
Malzemesinin bol olması beni tatmin etti.
Pilav bayağı lezzetli bu arada. Yani mesela havuç normalde sert bir sebze ya.
Bakalım.
Hiç hissetmiyorsun bile. Çiğnerken havucu hissetmiyorsun bile yani. O kadar yumuşak.
Doğru. Bir aroma gibi.
Hı hı. Çok lezzetli pilav. Gerçekten. Yağı falan da yerinde. Pirinçleri tane tane. Fitçinin ismi çok garip ya. Değil mi? Fitçi.
Evet. Sporcular mı yiyor bunu?
Ne bileyim.
Bunu böyle yiyeceksin ya.
Aynen. Hiç çatal bıçak karıştırmayacaksın.
Kesinlikle.
Diğer yediklerine kıyasladığında nasıl lezzeti?
Şöyle diğer yediklerimle aslında aynı. Ama Özbekistan'da yediğim biraz daha şey yağlıydı.
Hı hı.
Bu onun kadar yağlı değil. O yüzden mesela bu daha rahat yeniyor. Oradakiler biraz daha gerçekten yağlıydı.
Ben gelirken daha yağlı gelecek diye bekliyordum bu arada.
Ve içinde bayağı et var ya, baksana abi. Zaten şundan bir tane yeseniz kahvaltı ihtiyacınızı karşılar yani. Samsa öyle bir şey.
Kesinlikle şu an beni kesti diyebilirim yani.
Bayağı doyurucu gerçekten. Bunun bence en temeldeki farkı şey, pişme şekliyle hamuru.
Aynen.
Öyle değil mi?
Özellikle aynen özellikle belirttiler zaten.
İçinden deneyelim. Biraz daha çıtır samsaya göre. Bak bunu mesela yememiştim ben.
Hmm. Kenarlarının kıtır olması biraz zorlaştırıyor yenmesini. Ama şu iç kısmı çok güzel. Orayı rahatlıkla yiyebiliyorsun.
Eti daha farklı bunun bu arada.
Ama sanki samsayı tercih ederim yani. Fitçiye.
Ama bunda hamur biraz daha ince.
Evet.
Hamur ince olduğu için o yağın tadını biraz daha fazla alıyorsun.
Evet zaten altı biraz yağlı yani.
Aynen. Samsa'da hamur kalın olduğu için.
Bunun köşelerine biraz şekil verdikleri için aslında sertleşmiş. Bu biraz pizza mantığı gibi.
Doğru.
Pizzanın da kenarları hani hamur olur ya.
Doğru. Tam bu da kaydı hemen he.
Kenarları bıraktım.
Bir şey mi? Hiç rahatsız etmedi yani. Kaydı gitti direkt.
Yani biraz yağlı olduğu için böyle bir tıkadı gibi.
Abi pilav ya. Vallahi. Bayılıyorum yani şu pilava.
Evet.
İnanılmaz lezzetli.
Mantı yiyelim <laughs> ama şu an o kadar tıkandım ki. İkisi gerçekten fazla bu arada.
Mantı aynen. Ben de.
Bak bir porsiyon için ikisi.
Yo doğru doğru. Zaten kesiyor, doyuruyor direkt yani. Öyle baksana.
Evet.
Mantı. Mantı baksana yumuşacık yani.
Bu da bayağı yağlı ama.
Evet. Ama acayip bir kıyma var içinde. Acayip bir malzeme var yani. Çiğnemesi iyi.
Evet ben biraz büyük dilim aldım ama hızlı gitti yani.
Çok çok rahat çiğneniyor abi baksana. Hiç yani. Yo, bu da bayağı lezzetliymiş. Ben bunu bayağı beğendim. Örnek veriyorum işte adam yurt dışına gidiyor mesela. İşte orada Türk iş kebap gidiyor, orada kebap yiyor.
Evet.
İşte pide yiyor.
Biliyor ya güveniyor o lezzete. Riske girmek istemiyor yani.
Aynen. Riske girmek istemiyor. Aynen. Ben gerçi <laughs> en son girdiğimde benim bağırsak enfeksiyonu kaptım Mısır'da da.
Ben <laughs> ben hiç riske giremem yani.
<laughs> Ben girerim abi ya. Ya gider denerim en kötü.
Evet.
Beğenirim veya beğenmem mesela öyle bakıyorum.
Evet. Ya ben Samsa'yı genel olarak beğendim bu arada.
Abi samsa çok güzel ya. Yani geleceksin bir tane yiyeceksin.
Aynen.
Hem keyif ala ala, mideni yakmaz. Poğaça yiyorsun mahvediyor mideni.
Aynen. Doğru.
Hem de yani harbi malzeme var içinde.
İki tane yesen gün boyu tutar seni.
Doğru. Bir de şey dikkat ettim bak, bir yarım ekmek dönerde yiyemeyeceğin et var samsada.
Kesinlikle. O bir avantaj.
Bayağı var yani. Kaç gram var içerisinde onun? 80 gram.
80 lira.
Dönerde 50-60 gram koyuyorlar. O da yani ne kadar et onu da bilmiyorsun.
Evet. Doğru.
Bayağı direkt saf et yani koymuşlar.
Direkt lezzetle temas ediyorsun ya, o güzel.
Aynen. Kesinlikle.
Bir de ben şeyi de sevmem yani, böyle bir şey yerken çok hamur hamur yemeyeceksin.
Doğru. Zaten bunun olayı hamurdan çok sana etin lezzetini vermesi.
Şundan yemedik.
Etin hamurdan daha fazla olması.
Aynen, onu hissettirmesi lazım.
Ya hamurla seni kandırmamış oluyor aslında.
Evet, kalın bir hamurla gelseydi memnun kalmazdım yani.
Aynen. Kesinlikle. Bunların içerisinde en çok beğendiğin hangisi oldu?
Benim samsa oldu.
Samsa değil mi?
Aynen.
Evet. Ya şöyle, Türkmen pilavı güzel, mantı da güzel.
Türkmen pilavını da çok beğendim.
Mantı gerçekten o lastik gibi işte şey gibi sakız gibi ağzında şey olmuyor, esnemiyor.
Evet. Evet.
Yemesi daha kolay. Buharda piştiği için özellikle. Türkmen pilavının pirinçleri zaten ayrı bir olay ya. Baksana tane tane.
Tane tane, evet. Yani bunu ayrıca şeyde çektin zaten değil mi? Ara görüntülerde falan gösterirsin.
Aynen var, evet orada. Gerçekten çok lezzetli.
Evet. Ya ben mantıda biraz zorlandım bu arada.
Fitçi de güzel. Fitçiyi de beğendim. Fitçi denenebilecek bir lezzet. Ama mesela ben rutin tüketiyor olsam samsa gelir yerim yani. Öyle söyleyeyim.
Kesinlikle.
Fitçi de kesinlikle denenir. Denenmeli de bence. Ama samsa yani benim favorim samsa abi.
Evet.
Evet, bugün İstanbul Lezzetleri serimizin ilk bölümünde Şirinevler'de Samsaland'deydik. Çok güzel Orta Asya kültürünü yansıtan yemekler yedik aslında.
Evet.
Çok da beğendik hepsini.
Evet.
Çok lezzetliydi. Kesinlikle tavsiye ederiz. Ulaşımı da kolay. Zaten açıklamaya konumunu ekleriz. Metrobüse hemen 2-3 dakika yürüme mesafesinde.
Doğru.
Sen nasıl değerlendirirsin?
Bence işletme sahiplerinin davranışı da çok iyiydi. Çok güzel ağırlandık yani. Bir yabancılık çekmedik. İlk başta içeri girsek mi girmesek mi diye böyle bir endişelenirken güzel ağırlanınca memnun kaldık yani.
Evet.
Lezzetleri de zaten az önce de yorumlamıştık yani. Dediğim gibi benim samsa favorimdi. Türkmen pilavını da çok beğendim. Ama diğerleri de bence denenir.
Samsa kesinlikle benim de favorim.
Samsayı kesin deneyeceksin yani.
Kesin abi, kesin.
Şirinevler meydana geleceksin 2-3 dakika mesafede.
Aynen. Kahvaltını yapacaksın burada.
Aynen.
Bütün gün hiç yemek derdin olmaz. Mideni de yakmaz.
Evet.
Onu da söyleyeyim yani. Öyle poğaça gibi.
Aynen. Ki benim midem çok hassastır bu arada. En ufak şeyde ben rahatsız olurum yani. Hiç etkilenmedim.
Ben de en son Mısır'da yediğim bazı sokak lezzetlerinden dolayı bağırsak enfeksiyonu geçirmiştim. Bayağı sancılı bir süreçti. Onu da atlattık çok şükür.
Evet.
O yüzden böyle neyin dokunup neyin dokunmayacağını az çok anlayabiliyorum.
Evet.
Yorumlarda önerilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda farklı bir yerde, farklı bir lezzette tekrar görüşmek üzere. Emre'ye de teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Eski Türkiye gibi sayfasının da admini kendisi aynı zamanda ve Desovi markasının kurucusu
Evet. Evet ya çok oralara değinmeye gerek yok.
olsun. Yine bir sonraki bölümde belki birlikte çekeriz videoyu.
Evet. Ben aslında çekim için gelecektim ama lezzet olunca, deneme olunca dedim ki beraber deneyelim yani.
Beraber denemiş olduk en azından. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanala aşağıdan abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, bay bay.